Lenfatik sistemin düzgün çalışmaması sonucunda oluşan fil ayak hastalığı kronik, uzun süreli bir durum. İlerlemesi ise oldukça riskli. Lenfödem rahatsızlığının başında fazla kilolar geliyor. Öyle ki bu rahatsızlıkla mücadele edenlerin hareket alanı kısıtlanıyor. Neva Güzellik Merkezi'nde Erce Plus ve Erce Ozon Sauna ile uygulanan işlemler ile günlük aktivitelerin yanında yürümekte bile zorlanan danışanların hayatı değişiyor.
Yürüyemezdim, yürüteciyle gelirdim ama şimdi şükür yürüyorum. on beş yirmi dakika, yeri geliyor kırk dakika falan yürüyorum.
Bu hastalıkta en önemli aşama elbette beslenme.
Sultan Hanım lipödem hastası. Kendisi diyetine çok güzel uyuyor. altmış kiloyu hedefliyoruz. Şu an bir on bir on iki kilogram daha verdiğimiz takdirde bir sekiz dokuz kilogramı yağdan olacak şekilde ideale ulaşmış olacağız.
Önceki hayatımda ayaklarım çok şişti, rahatça hareket edebilemiyordum. Ayaklarımı kaldırıp da koltuğa rahat oturabilmiyordum. Ama şimdi çok şükür rahatım. Kendim çok güzel rahat edebiliyorum. Koltukta rahat oturabiliyorum.
Kaç kiloyla başlamıştınız?
yüz otuz dört buçuk kiloyla başladım. Şu anda yüz sekiz buçuk, yüz dokuz buçuk kiloyum. yirmi beş kilo verdik. İnşallah daha da vereceğiz. seksen beş hedefimiz.
Erce Plus ve Erce Ozon Sauna'yı bir yıl içerisinde geliştiren ve fil bacak sendromu nedeniyle ayağa dahi kalkamayan danışanlara ulaşan Özden Hanım ise bu süreci şöyle ifade etti.
Şimdi Zahide Hanım ve Sultan Hanım'la uzunca bir yolculuğumuz var diye başında da söylemiştim, bahsetmiştim zaten. Ben genelde ilk görüşmeye geldiklerinde bir yıl, iki yıl gibi bir süre mutlaka koyarım. Morbid obezite olsun, beşinci evre lenfödemler olsun, fil bacaklar olsun. Bir kere iki yıldan aşağısı gitmez. Çok uzunca bir süreç.
Neva Güzellik Salonu sahibi Özden Hanım beslenmenin önemine vurgu yaptı.
Beslenme zaten bunun yüzde seksenini oluşturuyor. yüzde yirmilik dilimini biz oluşturuyoruz. Erce Plus'ta, Erce Ozon Sauna'nın kızılötesinden faydalanıyoruz.
Danışanlarımızın aslında tepkisine bakarsak gerçekten çok güzel bir yol alınıyor. Bununla ilgili size geri dönüşler nasıl oluyor?
Bununla ilgili çok, şimdi şöyle, ben işin üretim kısmındayım. E, manen kısmı burası çok tatmin edici. Böyle kapıdan içeriye girdiğinde insanlar eline koluna ayağına sarılıyor senin. Muhteşem bir şey diye.